Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İki koz son söz. Altılı Masa'da dengeler değişti. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı koz olarak kullanan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in hesapları bozuldu. İki CHP'li başkan da görevimizin başındayız açıklaması yaptı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarının görevlerinin başında olduğunu yönelik açıklaması, Altılı Masa'da dengeleri değiştirdi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı koz olarak kullanan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in de hesapları bozuldu. Saraçhane mitingi sonrası aralarına soğukluk giren Kılıçdaroğlu ve Akşener geçtiğimiz günlerde sulh için bir araya gelmişti. Görüşmenin ardından Akşener'in parti yönetiminden CHP ve Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla ilgili daha hassasiyetli davranmasını istediği ileri sürüldü. İYİ Partililerin son bir haftadır sert açıklamalar yapmaması dikkat çekti. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da Yavaş ve İmamoğlu'nun adaylık ihtimaliyle ilgili Erdoğan onları buldozer gibi ezer geçer değerlendirmesinde bulundu. Karamollaoğlu, CHP kurmaylarının ifade ettiği gibi Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın en az 3 puan üzerinde görünüyor diyerek Kılıçdaroğlu'ndan yana tutum sergiledi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ise adayın masadaki liderlerden birinin olması halinde işlerin daha kolay olacağını belirterek İmamoğlu ve Yavaş'ın adaylıklarına soğuk baktığını ima etmiş oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.